Hepiniz 2025 senesinde ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu sene gerçekten yapmanız gereken bazı hedefleri listeledim. Neden? Arkadaşlar çünkü bu sene girerken çoğunuzun aklında hedefler vardı. Çoğunuzun ağzında üzümler vardı. Bakın arkadaşlar, bu olaylar oldu. Ben ilk birkaç gün bir şey demedim.
Bu olaylar oldu. Pek bir şey demedim.
Ama artık el atmam gerekiyor. O yüzden bu listeyi beraber inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, listemize artık başlayabiliriz. İlk maddemiz ekran süresi. Ekran süresi konusunda ne kadar rezalet bir durumda olduğumu size şöyle gösterebilirim. Ama arkadaşlar ben bu sorundan kurtuldum. Nasıl mı kurtuldum arkadaşlar? Yeni hobiler edinebilirsiniz, yeni kitaplar okuyabilirsiniz demeyeceğim. Çünkü bunlar doğru değil. Ben basitçe telefonumu şu şekilde gösterebilirim. Ben telefonumu kırdım arkadaşlar. Telefonumu kırdığımdan beri ne zaman ekrana dokunsam parmağım kesiliyor. Dolayısıyla ben de bakmıyorum. Bu kadar basit yani. Kurtulun telefonunuzdan, kurtulun ekran sürenizden. Sıradaki maddemiz League of Legends'ı silin. League of Legends'ı neden silmeliyiz? Mesela ben neden indirdim arkadaşlar? Benim Mac'im var ve Mac'e inen tek oyun League of Legends. Ve kuzenlerimle oyun oynamak istediğim için indirdim. Çünkü benim bir tane LoL'cu kuzenim var. O kuzenle oyun oynamak için. Ama artık arkadaşlar 2025 senesindeyiz. Artık silmemiz gerekiyor. Çünkü bu kadar brain rot yeter. O yüzden hadi beraber silelim. Hemen ekranımızın sol üst köşesinde bir LOL yazısı var. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sarıyoruz ve atıyoruz çöpe. Temelli sildiğimi kanıtlamak için de şu şekilde boşaltıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görev başarılı. Ben az önce League of Legends'ı sildim. Darısı başınıza demek istiyorum ve sıradaki maddeye geçiyorum. Sıradaki maddemiz ajanda alın. Ajanda alınan kastım şunun gibi büyük bir ajandanız olsun. Burada ders notlarınızı yazsın, planlarınız yazsın değil. Ajanda alınan kastım bu şekilde günlük gibi ajandalarınız olsun. Çünkü bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Mesela bu benim 2023 senesinde kullanmış olduğum ajanda ve hala içini açtığımda çok güzel detaylar var. Mesela bakın, gittiğim yerler var, arkadaşlarım var. Hatta arkadaşlar ben bu ajandada sanırsam garip bir sayfam vardı. Bir dakika göstereceğim. Ben bu ajandada insanların imzalarını biriktirdim ve bu imzalar mesela benim için bir geleceğe yatırım olabilir. Ben mesela Nehir Eda Akçayır'ın imzasını burada bulunduruyorum. Nehir Eda boku yedi mesela. Mesela ben bu sene bunu aldım. Yani şu şekilde. O yüzden ajanda nasıl tutulur falan bir tutorial istiyorsanız yorumlara yazın. Yardımcı olurum. Hatta yorumlarda direkt size de yardımcı olabilirim. Sıradaki maddeye geçebiliriz.
Sıradaki madde Çince öğrenin. Neden Çince öğrenmeliyiz? Mesela arkadaşlar artık Temu çok ünlü biliyorsunuz. Temu'dan bir şey sipariş ettiğinizde paketine bakıyorsunuz. Paketinde Çince yazıyor. Bir yere gidiyorsunuz Çince yazıyor. Şuraya bakıyorsunuz Çince yazıyor. Ne demek istiyor? Anlamak için Çince öğrenmeniz lazım. Mesela burada ne yazıyor? Çince öğrenmeniz lazım. O yüzden Jai Queen'in şarkılarını dinlemek istiyorsanız Çince öğrenmeniz lazım. Ben de öğrenmeye çalışacağım. Bunun da videosu gelir yakında. Söz verebilirim hatta bu konuda. Sıradaki maddemiz deodorant sıkın. Şimdi kış aylarında olduğumuz için bu madde hani ne alaka amına koyayım mantığına geliyor olabilir. Durun. Deodorant sıkın arkadaşlar. Çünkü yaz aylarında metrobüste ben hala aynı kokuyu alıyorum ve 2025 yılında yaşıyoruz. 2025 yılındayız ve hala insanlar bok kokuyor. O yüzden lütfen deodorant sıkın arkadaşlar. Özellikle toplu taşıma kullanan bir insansanız deodorant sıkın. Kolunuz kokuyorsa deodorant sıkın. Deodorant sıkın. Teşekkür ederim. Sıradaki ve son madde Chill guy. Chill guy nedir? Chill guy şudur. Çizdim bu sefer sizin için. Yani arkadaşlar biraz rahat olun. Keyfinize bakın demek istiyorum. When you read your speech it's tiring, enough is enough. Yani yeter, yani yeter.